Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size gerçekten dünden beri sabırsızlandığım bir videoyu çekiyorum. Annemler bir Madame Coco alışveriş yaptı. Hatta bir değil koca 3 paketlik alışveriş yaptılar. Fakat biz arabada bekliyorduk. Hiçbir şey görmedik ve paketler o kadar dolu ki ben de çok merak ediyorum arkadaşlar. Sizlerle beraber açmak istedim sürpriz olması için. Hatta önümdeki en dolu paketle şimdi başlayacağız. Videoya geçmeden önce videoya like atıp kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Üstelik Kwai hesaplarımızı Zeybek Ailesi ve Tuana Zeybek'i de takip etmeyi unutmayın. Orada da sizlere ayrı özel içerikler paylaşıyoruz. İsterseniz ben hemen başlıyorum. Şimdi önümde böyle kocaman bir poşet var. Bu arada tabii ki de poşetin içinden bir tane daha poşet çıkmış yedek. Ve burada bir tane böyle bardak seti var. Aslında böyle bunlar çok güzel. Buna ne bardağı deniyordu anne?
Anneciğim bunlar yani kadeh bardağı gibi falan ama biz onun da kola ve su. Yani misafirlik.
Ya meşrubat bardağı gibi diyebiliriz.
Aynen.
Görüyorsunuz zaten görselden. Bunlar böyle aşırı antika durmuyor bu arada. Benim gerçekten çok hoşuma gidiyorlar.
Biz onu şey için aldık. Yemek takımının yanına aldık. 4 tane var içinde. İçini açıp gösterebilirsin bence. Daha güzel olur. Orijinal olur.
Tamam, açalım.
Sen koy poşeti koy yana.
Bunu yere koyacağım arkadaşlar dikkatli bir şekilde.
Hı hı. Kırılacak şeyler de var.
Lavinia da bu arada sabırsızlıkla o da bekliyor şu anda tripodun altında. Çünkü o da dünden beri <laughs> bu paketlerin içinde ne olduğunu gerçekten çok merak ediyor. Evet, bardaklar gerçekten çok tatlı ama sandığım gibi küçük meşrubat değil. Annemin dediği gibi büyük böyle bardaklar. Bence gerçekten çok tatlı ve şık gözüküyor. Gerçekten paketlerin içinde kırılacak şeylerin olması aslında birazcık endişeli arkadaşlar. Şimdi devam edelim her neyse. Burada kocaman bir pike takımı var. Bu pike takımı güzel. Fakat ben bir tane orada pike takımı görmüştüm daha önceden gittiğimizde. Yani ben onu istiyordum anne. Neden bunu aldınız?
Değiştirebiliriz anneciğim.
Evet, belki ona değiştiririz çünkü.
Bakayım o nasıl, bir daha bakayım, evet. Babam mavili beğendi. Bir de onun şey deniz şeyleri falan var yastığının üzerinde.
Ama bence o kareli gerçekten daha 2-0 önde başlıyor. Çünkü gerçekten görseniz eminim siz de ona bayılırdınız. Değiştirirsek zaten gösteririm. Şimdi devam edelim hemen. Burada şeyler var. Bu sanırım deterjanlık mutfak için. Çünkü üzerinde kitchen yazıyor.
Onu kışlık evimize aldım.
Yine Madame Coco renkleri. Ve bir tane daha çıktı Ferhan Hanım.
Onu buraya aldım. Onu buraya aldım.
Gördüğünüz gibi annem bir ev değil artık iki ev düzüyor. Yani paketten çıkan şeyler hep ikişer tane. Bu arada bence çok tatlılar. Ama bu diğer eve bence şey koymalısın griyi. Çünkü gri çok hoşuma gitti.
Ama gri burayla kombin değil mi? Kombin olduğunu düşünüyorum.
Çorap çıktı arkadaşlar. Baba çorabı. <laughs> Gerçekten inanamıyorum.
Baban aldı bunu.
Madame Coco'dan baba çorabı almak da ne bileyim yani. Gördüğünüz gibi baba çorabı.
Baban aldı.
Devam edelim hemen. Yine ikişer üçer tane alınmış şeyler çıkıyor. Bunlar sanırsam baharatlık. Evet, baharatlık. Her zaman gibi Madame Coco renkleri gerçekten çok aşırı estetik duruyor. Gördüğünüz gibi böyle baharatlıklar. Ben gerçekten böyle soft renklere bayılıyorum arkadaşlar. Yani bana böyle renkler olsun gerçekten yeter. Bundan... Ay Lavinia! Bundan tabii ki 2 tane değil, 4. Hatta 4 tane değil, 6 tane alınmış. Büyük ihtimalle işte kimyon, pul biber vesaire koymak için alındı. Çünkü bizim bu evde öyle bir baharatlığımız yoktu. Baharatlar paketlerin içinde duruyordu. O yüzden bunları almış olabilirler. Şimdi ilk paketimiz bitti arkadaşlar. Hemen ikinci pakete geçelim. O da burada. İçinden alarak göstereceğim. Ama size şöyle bir de kaldırayım, göstermiş olayım. Şimdi hemen başlayalım paketin içinden açmaya. Gerçekten çok meraklıyım. Burada bir tane fincan seti var. Annem fincan seti istiyordu. Aa, gerçekten bu arada renkleri çok şık ama sanırım bu kaçlı? İkili bu. Bakın şöyle göstereceğim sizlere. Gerçekten ben böyle şeylerin hastasıyım. Çok tatlı ve şık gözüküyor. Bundan bir paket alınmamış. Yine ben bir setlik görüyorum burada. Bu ikili takım arkada. Bir paketten ikili takım çıkıyor. Şimdi bakalım bundan kaç tane ne renklerde alınmış. Bu birazcık yeşil gözüküyor. Evet, yeşil gözüküyor. Burada aynısının gördüğünüz gibi mavisi. Açmama gerek olduğunu düşünmüyorum. Çünkü aynısının mavisi, aynı modelin. Ve mavisiyle de kalınmamış tabii ki. Bu da sarılısı. Şöyle sarılısı. Sanırım ikili olduğu için böyle bir set yapmışlar annemler. Ya ikili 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 altılı bir fincan seti ve böyle rengarenk set olması bence daha güzel artısı yani. Yine ne çıktı? Hemen bu paketin de sonuncu eşyasına bakalım. O aynı bardaklardan yine böyle bardak. Bunu da böyle bunun üstüne koyayım. İkinci paketimiz de bitti. Set set olduğu için gördüğünüz gibi bayağı şey çıkıyor açıkçası. Şimdi gelelim üçüncü paketimize. Burada kırılabilecek bir şey var. İlk öncelikle böyle bir şey almışlar. Bu şu an çok değişik. Yani saat ama nasıl bir saat çok meraklıyım. Hemen açalım. Nasıl bir şey?
Aa, bu böyle bir saat kocaman. Bence çok güzel. Yani çok güzel gözüküyor. Desenleri biraz Apple gibi. Yanlış anlamadıysam, görmediysem. Yani siz de eğer öyle benim gibi düşünüyorsunuz. Sanki böyle Apple'ın bu tanıtım reklamlarında ana sayfalarına, telefonlarına koyulan resimler var ya. Ben biraz ondan alıntı yapıldığını düşünüyorum. Ama çok güzel gözüküyor. Bu tarz zaten annem bir ayna istiyor. Ayna dedim ya. Bu tarz bir saat istiyorlardı. Şimdi son ve sanırım bu star parça olacak. O yüzden bunu çok dikkatli açmaya özen gösteriyorum. Üçüncü paketimizin de son parçası. İnanmıyorum. Bu sanırım gerçekten star parça. Çok dikkatli açmaya çalışacağım. Evet, bu sanırım kocaman bir vazo. Çok güzel gözüküyor. Bakın gördüğünüz gibi. Böyle bir vazo ve gerçekten şahane. Bence dehşet güzel gözüküyor desenleri. Rengi ayrıca çok güzel. Şu an bu vazoyla aşk yaşıyorum. Ve sesim yankı yapıyor içinde. Bu çok zevkli. Mikrofon gibi hissediyorum. Paketlerimiz bu kadardı. Hepsine gerçekten puanım 10'da 10. Hepsini çok beğendim. Şu pike takımı dışında belki onu bir şekilde annemleri kandırıp kendi istediğimi aldırtabilirim. Çünkü o kareliye gerçekten çok bayılmıştım. Benim videom buraya kadardı arkadaşlar.
Tuana, Tuana videonu bitirmeden önce sen en çok hangi ürünü beğendin?
Efendim?
Bunu merak ediyorum. Arkadaşlar da en çok hangi ürünü beğendi yorumlara yaz.
Ya arkadaşlar ben en çok aslında buradan iki ürünü beğendim. Birincisi şu likör bardakları gibi olan bardaklar. Bir de şu gerçekten vazo star parça. Siz de en çok hangi ürünleri beğendiniz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.